Efendim? Lan M4 buz diyarı var zalımın ya. Kardeşim hesabını versene.
Nasıl gülüyor?
<laughs>
Nasıl gülüyor?
O senin internetten kaynaklı bir şey olabilir Semih. Yani bende bir sıkıntı olsaydı benim pingim falan çıkardı zaten. Bu da yayına yansırdı. Hepiniz de GG yazardınız. Nova'ya da gelmedi. Abi bu millet nerede ya? Nereye atıyor bu millet? Biz acaba yakına atlayıp hata mı yapıyor? Uzağa mı atlasak? Daha çok geliyor.
Aslında Prison'a atlasak Primos'ta.
Toki Toki. Toki. Toki'yi biliyor musun sen?
Ya Toki'yi hiç sevmiyorum. Ben Toki'yi hiç sevmem.
Abi bir kalabalık oluyor. Öf.
Çok lanet bir yer.
Yok ya. Kardeş biz 96 kişiye karşı çıktık oradan, haberin olsun.
Aslında yayınlarda var ya Miramar oynayacağım. Daha zevkli.
Kardeşim kameraya yaklaşıyorum.
M7 mi?
Geldi. Duvarda şu an. Aa, al şu silahı. Yanımda. Red Zone'a ölüyorum.
Çok kastı.
Red Zone'a ölüyorum. Red Zone'a ölüyorum.
Headshot'tı.
Allah'ım Beril. Ya.
Öl artık. Lan.
Sen de Aral sen hemen dön normal.
Oğlum ne oldu lan?
Sıkıştım lan Ufuk.
<laughs> Ya sen hep bir yerlere sıkışıyorsun.
Oğlum elinize ayağınızı koymayın lan. Elle loot'tan.
Adam var sağda. Bot herhalde.
Adam bot mu?
İki tane.
Ben her buraya geldiğimde ölüyorum.
Ben de.
Her buradan da, her seferinde de gelip buradan başlıyoruz.
Millet abi.
Yo abi ne oldu ki burada? Hatırlamıyorum.
Tamam, sen sana demedim zaten.
Ufuk değil mi ben?
Yok.
Ok.
Abi yine kimse göstermiyor ya.
Bomba.
Drop'ta at. Lan oğlum buzu atmasan ikinci baygını yapacağım ya.
Oo, bombayı çok güzel attım ha.
Adam orada değil ki, drop'un arkası.
Patlamadı ya.
Bırak alıyorum. Alıyordum zaten de. Sağ olun, hiç eksik olmayın, izin veriyorsunuz ya bu aralar. Buzu önüme atıyor adam.
Adam çıldırmış he.
<laughs> Nino Stepanova. <laughs> Yanlış okumayayım diye HCS okudum ben. Stepanova aynen.
Az önce şey diyordun.
Nino Stepanova. Ha?
Hiç kimse İngilizcemi sorgulamasın diyor.
Ama o İngilizce değil, o bilmediğim bir tane dil.
Şimdi ne fark ediyor?
İngilizce değil ama. Bak, ağaca çıkarım, beni delirtme burada çocuk.
<laughs> Adamlar önümüzde. Canlı.
Headshot.
Reload'dayım.
Şurada.
Kaç kişi kaldı? Tamam alıyorum ya, sıkıntı yok. Karışma ben de karışma. Alırım anahtarını. Aa, iki tane bomba geldi aynı.
Lan 3 mermiye bayıldı adam.
Ha yalana bak ya.
Kaldırsın. Bekle bekle kaldırsın.
Karışma. Antepli. Alır mısın ya, sıkıntı yok sana. Kaç kilim var?
Benim mi? 3.
Oha!
<laughs>
Abi yayıncıya saygı sıfır ya. 3 tane kill nedir?
Benim kaç?
<laughs> Ya yine boş ver, ne yapacaksın? Kardeşim. Ufuk senin killin kaç?
Bir.
Yuh! Lan bir kill ne? Oha Ufuk oka. Abi bitmiş ya. Yok yayıncıya saygı bitmiş ya arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte. Ne yapsak alalım.
Biz var ya, biz Ersin abiye bütün... Abi biz Ersin abi sadece hasar kas. Lan hasarı bile Ersin abiye bırak.
Önümüzde adamlar önümüzde.
Ya yazıklar olsun. Ya.
Burada mı? Sağımız da var.
Var mı adam?
Şurada. Şurada.
Oğlum burada var mı? Burada. Fury'e sıktınız.
Loot yaptı bak.
O buraya kim sıktı abi?
Yo ben sıkmadım.
Orada adam var mı peki? O da işaret.
O zaman aynen.
Aynen oraya sıktım ben.
Ayakları gözük.
Niye tek gittin?
Bu denedim de yemedi. Araba.
Yo atmış.
Arabaya sıkmadı lan. Ses yapmayın beyler.
Önümde şu an.
Vurdum bir tane.
Adam var ya yok oldu önümde ya. Kıydılar adamı.
Burak'ın önüne arabayı saldım. Burak hiç umrunda değil. Ufuk.
İnmiyor araba yok.
Kaç kilim var?
Bir.
Ay yuh lan. Kaç hasarım var lan?
Onu bilmiyorum abi.
Aleykümselam. Abdullah hoş geldin abi. Rakam bozuldu değil mi?
Oh be.
4 var bu arada.
Nerede lan?
Toros var, nasıl adam yok?
Şurada şurada Mustafa abi. Zıplıyor. Abi helal.
Helal bugün vuracaksın.
Ya burada adam mı var şurada?
Bugün vurdun. Vurdun mu?
Öyle dediniz ya, şimdi hiç vuramayacağım. Ama quick atacağım.
Nasıl psikolojik baskı yapıyoruz ama.
Ha, evet çok iyi yaptınız, o yüzden quick attım kardeşim.
Değil mi? 100 mermide.
Aynen. Merminin yarısı. Ya spreyi görüyor musunuz arkadaşlar? Yılların verdiği şey işte bak.
Oy.
Spreyi gördünüz mü? Ne kadar temiz bir sprey attım.
<laughs> Çok iyi.
Hayır ama.
Bir de pingi var ha. Vay.
Nerede?
İyi şu headshot'ı.
Ay kör oldum.
Artistik yapıyor bir de şurada. HS'si var bakamaz şu an.
Ay o gitse var ya. Bak ama giderdi.
O da headshot yedi.
Lan dur, sıkma, korkutma Ceylan'ı.
Zaten HS'leri var ikisinde.
Korkutmayın Ceylan'ı. Dur atmayın. Quick atıyorum ben.
Quick mi atıyorsun abi?
Ben de quick atayım.
Ha kesin quick'tir. Hayatında kaç kere quick attın lan?
Bak abi şimdi adam kaldıracak, bayılacağım, izle. Bak izliyor musun?
Neredeydi adam?
Şu ağaçta.
<laughs>
O da bayıldı.
3 varmış.
Aynen aynen, dur dur.
Son adam nasıl?
3 de mi orada Ufuk?
İyi mi?
Dur bakayım, göremiyorum şu an adam nerede? Şu an son adam yok.
Sprey için teşekkürler. O da bir arkasında ya kesin. Evet. Selamünaleyküm.
Tamam.
Ölüyormuşsun be.
Oha, adam tampona.
Son adama tava atmamız yok mu?
Kardeşim. Hello.
Abi.
Efendim. Lan M4 buz diyarı var zalımın ya. Kardeşim hesabını versene.
<laughs>
Nasıl geliyor? <laughs> Nasıl geliyor?
<laughs>
Hadi beni eklesenize.
Ekleme olmaz, yayındayım bebeğim. Aa ulan öldü lan adamın.
Hadi. İyi videolar.
Sağ ol kardeşim, kendine iyi bak.
Video çekiyorsunuz.
Bebişim. Ha yo, yayındayız.
Hadi abi.
Hadi.
Onun avradını.
Dur dur. Dur. Dur, sesi geliyor.